Arkadaşlar merhaba. Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, hem yatırımlı hem de yatırımsız bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. E, sisteme geçmeden önce her zamanki gibi kanalımızla alakalı bazı detaylardan size bahsedip hemen sistemi tanıtmaya geçiyorum. Şimdi kanalımızla alakalı detaylar demişken öncelikle şu duyuruyu yapayım arkadaşlar. Şu an grubumuzun, e, Telegram grubumuzun sayısı çok az. Yani aşağı yukarı seksen doksan gibi bir e, üyemiz mevcut ama bu üye eğer yüz elli veya iki yüzü bulursa, yani yüz elli iki yüz arasında bir üye olursa arkadaşlar bir Dogecoin çekilişi yapacağım. E, bu Dogecoin çekilişi arkadaşlar yaklaşık bir e, on bin e, tutarında bir Doge olacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi eğer grup e, dilediğim sayılara ulaşırsa e, her ay boyunca on bin Doge çekiliş yapacağım arkadaşlar. Şu anda bunu size duyurmuş olayım ve e, devam edeyim arkadaşlar. Burada e, Telegram grubumuzda takip ederseniz zaten e, yüz elli iki yüzü bulduğunda tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bir Dogecoin çekilişi yapacağım. Yaklaşık on bin Dogecoin çekilişi olacak. Bunu zaten Telegram duyuru kanalından da duyuracağım arkadaşlar. Ve her YouTube kanal çektiğimde, video çektiğimde bunu altına ve size detaylı olarak bilgilerini bırakacağım arkadaşlar. Burada bana ulaşabileceğiniz Telegram adresim var. Burada bana ulaşabileceğiniz e, mail adresim, buraya bana ulaşabileceğiniz yine e, Instagram hesabım var arkadaşlar. Şu an için e, dediğim gibi arkadaşlar Telegram grubumuzun sayısı seksen ila doksan arasında olması lazım. İşte girenler oluyor, çıkanlar oluyor. Kabataslak seksen diyelim. yüz elli veya iki yüzü bulduğunda Telegram grubumuzda arkadaşlar bir e, çekiliş yapacağım diyorum ve açıklamalar bölümüne bıraktığım linkten e, kayıt olduğunuz arkadaşlar sizi bu şekilde bir sayfa karşılayacak. Şimdi arkadaşlar burada e, paketlerin gibi iki nokta bir, iki nokta üç ve iki nokta beş. Burada tutarlar arkadaşlar maksimum ve tutarlar mevcut gördüğünüz gibi. Şimdi ben sisteme öncelikle e, yatırım yaptım arkadaşlar. Hepsinden bahsedeceğim, merak etmeyin. Burada kayıt olan herkese yüz güç veriyor arkadaşlar. Yalnız referans linkiyle kayıt olmanız lazım. Haberiniz olsun. Şimdi hemen kayıt ol aşamasıyla size tanıtmaya devam edeyim arkadaşlar. Şimdi burada e, isim, soy isim, burada bir kullanıcı adı oluşturacaksınız. Burada şifre ve şifre tekrarı, mail, mail tekrarı arkadaşlar. Şu cüzdan adresi yazmasanız da olur. <coughs> Çekim yapana, yapınca kaydedersiniz arkadaşlar. Buraya ben robot değilim diyorsunuz ve kullanım şartlarını kabul ettikten sonra kayıt ol diyorsunuz arkadaşlar ve sizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Hemen sayfayı bir yenileyelim. Arkadaşlar sayfayı yeniledikten sonra burada yatırımlarımızı, çekimlerimizi, güçlerimizin hepsini göreceğiz, merak etmeyin. Bak burada benim yatırmış olduğum e, mevduatım var. Burada gördüğünüz gibi toplam mevduatım var arkadaşlar. Şu an için e, kaydolun bonus aktiftir diyor zaten. Her yirmi dört saatte bir kazanç diyor arkadaşlar. Şu anda sistem daha yeni olduğu için e, ben daha yirmi dört saatte bir deneyemedim. Ondan dolayı şu an için e, bir yirmi dört saat sonra devam edeceğim arkadaşlar. Şu an e, burada hesap bakiyemizi, yani ben buraya yatıralı daha bir beş on dakika oldu bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Payeer'le yatırdığım için anında hemen geçti. Daha yani şuraya bir e, kazanç söz konusu değil. Zaten yatırım yaptığım videoyu ikinci bir kez daha video çekeceğimden emin olabilirsiniz. Orada da hani çekim yaptım mı veya hani siteyle alakalı bir sorun yaşadım mı yaşamadım mı, bunların hepsini size e, anlatacağım arkadaşlar. Burada depozitonuz diyor. Hemen depozitonuz bölümüne bir girelim arkadaşlar. Burada ne var? Burada işte gördüğünüz gibi depozitom var. Daha hani daha yeni yatırdığım için bu arada sözleşmeler üç yüz altmış beş gün arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, yatırdığım burada tutarların hepsi gözüküyor zaten gördüğünüz gibi. Burada canlı destek bölümü var arkadaşlar. Canlı destek bölümüne hemen bir mesaj atalım. Ee, ve bize dönüş yapacaklar mı görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bize dönüş yaptılar. Ee, şu an için canlı destek bölümü zaten muazzam. Gördüğünüz gibi hemen anında dönüş yaptılar arkadaşlar. Ee, ufak yat çekimler bu arada şeyle yapılıyor arkadaşlar. Otomatik yapılıyor. Ondan dolayı eğer Payeer'le veya Payeer'le çekerseniz anında geçer zaten. Payeer dışındaki coinlerle yaparsanız biraz daha geç gelir. Haberiniz olur. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi depozit yap bölümünü size anlatayım. Yani nasıl yatırım yapabilirsiniz ondan bahsedeyim. Kaç tane paket var onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi burada S H A iki yüz elli altı ile yapılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun e, kazımlar. Burada e, iki on, iki otuz, iki elli bunlar şey arkadaşlar. Bunlar sizin yüzlük, e, günlük kazançlarınız olacak. Bu üç nokta yirmi, üç nokta altmışlar sizin karlarınız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi e, ben bu tutarla giriş yaptım bu arada. Siz diğer paketleri de seçebilirsiniz. Şimdi mesela örnek veriyorum. Ben bu paketi seçtiğim için bu paketten göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben ha, şu an aktif mevduatım olduğu için almıyor olabilir. Ha pardon, özür dilerim arkadaşlar. Şu an bunu seçtim ve buradan tutarı seçiyorum. Yani sizin ne kadar yatıracağınızla alakalı. Siz burada tutarı seçeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra ben Payeer'le yaptım. Ben Payeer'le burayı e, daha yüksek tutarım ama şu an hani aklınız karışmasın diye sıfır nokta sıfır beşi gösteriyorum. Zaten burada göndereceğiniz tutar hemen çıkıyor arkadaşlar. Burada e, komisyon ücreti var. İşlem tamam dediğinizde arkadaşlar sizi hemen Payeer hesabınıza yönlendirecek. Ben işlem tamam demiyorum. Ee, siz zaten ondan sonrasını yapacağınıza ben eminim. Şimdi arkadaşlar burada geri çekil bölümü var. Geri çekil bölümünü hemen göstereyim size. Ee, Evet arkadaşlar. Şu an kadar hani bir e, kazancım hesabıma yansımadığı için arkadaşlar herhangi bir çekeceğim e, tutar yok. Ya zaten bakın burada şu canlı destek hattı sürekli çıkıp duruyor, sinirimi bozdu. Şimdi burada Payeer var. Payeer'le alakalı daha hani bir hesabıma yansıma olmadı. Daha beş dakikalık bir e, zaman olduğu için onunla alakalı daha her, herhangi bir hesap olmadı. Burada referans linklerinizi göreceksiniz arkadaşlar. Burada hesabı kaydolanları göreceksiniz. Ee, onlardan sizin hesabınıza yansıyan tutarları göreceksiniz. Ee, ondan dolayı arkadaşlar mutlaka ve mutlaka birisinin e, referansıyla giriş yapın e, diyorum arkadaşlar ve devam ediyorum. Burada tavsiyelerim var. Tavsiyelerim bölümünde işte burada sizin hesabınıza yatanları göreceksiniz. Benim şu an daha sıfır arkadaşlar. Ee, şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Ama şöyle e, anlatmam gerekirse en azından hani yatırım yapmıyorsanız bile arkadaşlar mutlaka ve mutlaka şu yüz güç e, muhabbeti için bile girmenizi tavsiye ederim. Çünkü hani arkanızdan kazacak, siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Her yirmi dört e, kazancınızı buradan bakarsınız. Onun dışında dediğim gibi bir sıkıntı yok arkadaşlar şu an sistemle alakalı. Yatırım da yaptım zaten. Ee, hani bu on dolarlık bakiyeyi niye yatırdın derseniz arkadaşlar zaten benim e, Tridex'te bir yatırımım vardı. Oradan birikmiş birikmiş on dolar olmuş. Zaten sekiz dolar yatırmıştım. Yaklaşık bir iki ay gibi de bir zaman oldu. Yani ben Tridex'ten şu anda karla ayrıldım. İçerideki kalan para, yani yatırımım olduğu parayı çektim. Şu an bana gelecek olan tutarın hepsi kar arkadaşlar, haberiniz olsun. O karı da ben tuttum, buraya yatırdım. Bu siteyi de yeni keşfettim zaten. Ee, ondan dolayı da size tanıtmaya karar verdim arkadaşlar. Ee, yine bana ulaşabileceğiniz bütün kanalları aşağı e, referans linkinde bırakacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.